Daffy hayır. Ay. Günaydın. Yeni dostuma merhaba deyin. Oradan düşene kadar bizimle. Ne kadar sağlam durduğunu bilmiyorum. <laughs> Çok hızlı düşebilir. Laf atacak birisi olsun dedim. Daha ismini koymadım ama zamanla koyarız. Daffy olabilir ama çok standart da olabilir Daffy. Sonuçta bu bir duck. Daffy diye isim geldi yani. Yerler ıslak bugün. Daha dikkatli sürmemiz lazım. Bir de yolda inşallah yağmur yağmazsa güzel olur. Değil mi Daffy? <laughs> Sakın kopma, düşme gitme olur mu ya hızlıdan hızlıdan. Daffy.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet
Ah be Daffy, çok hızlı terk ettim be. Daffy'yi kurtarma operasyonu.
sixty-three high, coming in on target. You need to move a little faster than that, son.
Daffy! Daffy hayır. Hayır, üstünden geçti gözümün önünde. <laughs> Şey filmi gibi. Ah be gülüm. Sad story ya. Çok üzüldüm.
Bilmiyorum. So sad. So sad.
Tam varmak üzereydim. Ne olurdu birazcık daha dayansan. Kontrol edecektim zaten duruyor musun diye. Hadi düştün. Şansımı s**eyim. Niye üstünden araba geçti ya? Kaskını paramparça etti ördeğin. Evet. Ben vardım ama Daffy varamadı. Kendi azıcık yaşasa da kaskı vefat etti. Kaskı korudu sanırım onu. Çok üzüldüm ama.